Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Muhterem müminler, kaçınmamız gereken büyük günahlar adlı kitaptan okumaya devam ediyoruz. Büyük günahlardan birisi de zimmi kafiri haksız yere öldürmektir. Kafirler iki kısımdır. Harbi kafirler, Müslümanlar ile savaşan ve İslam devletine karşı direnen kimselerdir. Zimmi kafirler, fethedilen topraklarda yaşayan, haraç ve cizye ödemeyi kabul etmiş, anlaşmalı olarak yaşayan, yani oranın vatandaşı olmuş kafirler ile Darül Harp'ten geldiği halde kendisine bir müddet Darül İslam'da kalmasına müsaade edilen ve kendisine ahit ve eman verilen kafirlerdir. Böyle zimmi bir kafiri haksız yere öldürmek büyük günahlardandır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men qatele muaheden lem yerih raihatel cenneti ve in ve inne rihaha tucedu min mesireti erba'ine amen. Her kim anlaşmalı, yani zimmi bir kafiri öldürürse cennetin kokusunu alamaz. Halbuki cennetin kokusu kırk yıllık mesafeden duyulur. Ela men zaleme muaheden ev intakasahu ev intakasahu ev kellefehu fevka takatihi ev ahaze minhu şey'en bi gayri tibi nefsin fe ene hacicuhu yevmel kıyameh. Dikkat edin! Her kim anlaşmalı, zimmi bir kafire zulmederse ya da onun hakkını eksiltirse ya da ona gücünün üzerinde sorumluluk yüklerse veya ondan gönül hoşnutluğu olmaksızın bir şey alırsa ben kıyamet gününde onunla münakaşa edeceğim buyurmuştur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Teala bizi e, öldürmekten, zimmi kafiri bile olsa haksız yere öldürmekten muhafaza eylesin. Vesair haramlardan da bizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.